Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu benim Rıfkım. Rıfkı maşallah gitgide büyüyor. Erkek diye bekliyordum. Dişiye dönmeye başladı gibi. Şu an tüyünü atacak. Ondan sonra belli olacak. Şimdi konumuz Rıfkı değil. O zaten benim kuş. Onu sahiplendirmiyorum. Şöyle 3 adet çok böyle birbirinden güzel desenli, asla ısırması olmayan arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani elinize kolunuza rahatlıkla alıştırabileceğiniz 3 adet white face yavru var. Yaklaşık 60 günlük falan. Şöyle ya birincisi şu. Bak şunla şu muhtemelen erkek, şu ikisi erkek diye düşünüyorum. Bu da bu hafif böyle desenli olan. Bu da dişi dostlarım. Bu üçünü sahiplendiriyorum. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Muhabbet Sultan YT Instagram adresim. Adet 600 pound dostlar. 600 TL artık ne derseniz. Alacak olanlar benimle irtibata geçebilir. Yer Adıyaman. Bu sıcakta gönderim yapmıyorum. Kışın olsa seve seve yapardım. Ama bu sıcakta maalesef gönderim yapamıyorum dostlar. Asla ısırmaz dostlarım. Ufak bir böyle şeyle, ufak böyle küçük bir eğitimle eğitebilirsiniz dostlar. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Çok kalem gibi kuşlar dostlar. Yem yemeye başladılar. Kendime damızlık ayıracaktım. Bir tanesini elden çıkartayım, masraflarım çıksın dedim. Hepinize bol şans.